Evet sevgili canlar, güzel insanlar, burada bir sorumuz vardı. Bu güzel soruyu hangi canımız sormuşsa bunu özümden geldiği gibi açıklamak istiyorum. Alevilik yolu dosdoğru şekilde sürülüyor mu diye bir mesaj gelmiş sevgili canlar. Sevgili canlar, Alevi demek Ali'nin rengine bürünmüş, onun varlığıyla yaşamış, onun varlığıyla nefes alıp vermiş ve onun haline bürünmüş demektir. Onun aşkıyla alev alev yanmak demektir. Ali'yi seven Muhammed'i bilir. Muhammed'i bilen Ali'yi bilir. Ali ile Muhammed'i bilen evladı Resulü, Ehlibeyt on iki imamı ve onlardan gelen Seyit aleminin gerçeklerini bilir. Sevgili canlar, Alevilik öyle bir yoldur ki dünyamızın güvencesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin de ana şartelidir. Ehlibeyt ve Alevilik ve Alevilik yaşamak ve yaşatmak. Çünkü sevgili canlar, Alevi olan benim rengim, dinim, ayırdımım asla olmaz. Benim Sünni dostlarım da var, Alevi dostlarım da var, Ermeni, Yahudi, Kürt, Türk, Laz dostlarım da var. Haşa, asla ayırdım yapmam, yaşadığım müddetçe de ayırdım yapanlara müsaade etmem. Ama bana Alevilik sorulursa, bana Ali sorulursa, bana Ehlibeyt sorulursa, bana Hazreti Muhammed sorulursa, ama bunu açıklar ve buna değinirim. Sevgili canlar, Alevi olsun, Sünni olsun, dini mezhebi ne olursa olsun, Ali Muhammed'i seven insan ahlaklı insandır. Dosdoğru insandır. Hakkın yolundan ayrılmayan, güzelliği tüm insanlara yansıtan insandır. Alevi yalan söyleyemez. Alevi haram yiyemez. Aslında bu insanlığın gerekçesidir. Aleviliğin değil bir tek. Ama bu canımız bana Aleviliği sorduğu için, Ali'ye bağımlılığı, Hazreti Muhammed Mustafa'ya bağımlılığı sorduğu için Muhammed ve Ali'ye ve onun ehli beytine bağlı olmanın güzel unsurlarını anlatıyorum size.
İşte bu unsurlara bağlı olan, bu güzellere, bu inanç önderlerimize, bu bilim insanlarımıza, bu dehalarımıza sahip olup da onların yaşantısını örnek alan insanlar yalan söyleyemezler. Haram yiyemezler. Gıybet yapamazlar. Kimsenin malında, canında, ırzında, namusunda olmazlar. Kendi nefislerine uygun gördüğünü Hacı Bektaş Veli Efendimizin dediği gibi karşıya uygun görürler. Hiçbir insanı inancından dolayı ötelemezler. Hiçbir insana sen neden buna inandın, neden inanmadın demezler, sorgulamazlar. İnsanları olduğu gibi kabul ederler. Eline, diline, beline, aşına, işine, eşine sahip olurlar. Hiçbir insanı düşüncesinden dolayı sen benim düşüncemi düşüneceksin diye asla baskı yapmazlar. Yaratılmışı severler, Yunus'un dediği gibi yaratandan özge. Ondan dolayı sevgili canlar, Alevilik bir yoldur sevgili canlar. Muhammed Ali'nin yolunu yürümektir. Hakkın rengine bürünmek, hakla vücut bulmaktır. Hallacı Mansurlar, Nesimiler gibi ve Pir Sultanlar gibi, Şahataylar gibi, Virani Nesimi, Füzuriler gibi, Ahmet Yeseviler gibi, Abdülkadir Geylaniler gibi ve bunlara benzer hakkın rengine bürünmüş cümle gerçekler gibi. Ondan dolayı sevgili canlar, o aşka düşmek, o aşkın alev alev o aşkın içerisinde yanmak anca Muhammed Ali'ye teslim olanlarda olur. Öyle bir ışığımız, öyle bir güneşimiz, öyle bir dehalarımız var ki iki cihan selveri ve insanları hoşgörüyle karşılayan ve insanları bağrına basan ve bize İslamiyet dinini tebliğ eden o cihan selveri Hazreti Muhammed, onun evlatları, onun damadı amcaoğlu Ali, bunları takip eden insanlar insan öldüremez, gıybet yapamaz, haram yiyemez. Almış olduğu misyonu, yüklenmiş olduğu misyonu dosdoğru, adaletli bir şekilde yürürler. Bana Aleviliği sorduğunuz zaman, bana Muhammed ve Ali'nin rengine bürünmeyi sorduğunuz zaman anca böyle ifade edebilir, anca böyle cevap verebilirim.
Sevgili canlar, ben hepsiyim. Aleviyim, Sünniyim, Ermeniyim, Yahudiyim, Çerkezim, Abazayım, Kürdüm, Türk'üm ve hepsiyim. Çünkü hepsi benim vücutumda, ben de onların vücutundayım. Nasıl olur da o budur, şudur diye insan ayırt edip de toplumu birbirine düşürebiliriz? Amacımız toplumu birbiriyle bütünleştirmek, bir vücut olmalarını sağlamaktır. Çünkü Ehl-i Beyt dedim ya, Nuh'un gemisi gibidir. Bu gemiye binen kurtulur diyor Yüce Peygamberimiz. Ondan dolayı Ehl-i Beyt dünyamızın sigortası, güvencesi, Türkiye Cumhuriyetimizin sigortasıdır. Ondan dolayı Ehl-i Beyt'i tanıyalım. Ehl-i Beyt kimdir? Hazreti Ali kimdir? Hazreti Resul kimdir? Bunları gerçek olan kaynaklardan araştıralım. Ondan dolayı ben o yüce varlıkları ve dehaları ruhumda, bedenimde, varlığımda yaşatıyorum. Onlar her nereye gidersem gideyim benimle beraber yaşıyor, benimle beraber nefes alıyor. Ben de onlarla beraber nefes alıp onlarla beraber yaşıyorum. Sevgili canlar, güzel insanlar, amacım tüm insanları sarmak, tüm insanlarla bir vücut olmaktır. Gönül birliği olmaktır. Ayırdım yapanlara fırsat vermeyesiniz. Devlet büyüklerimize saygılı olalım. Devlet büyüklerimize saygıda kusur etmeyelim. İnsanlarımıza, milletimize, doğamıza, hayvanlarımıza saygılı olalım. Birbirimize saygılı olursak, bütün varlık birbirine saygı duyar, saygılı olursa hak bizde vücut bulur. Aldığımız, verdiğimiz nefesin haktan başka bir şey olmadığını anlar ve anladığımız şeyi yaşar ve değer verdiğimiz insanlara bunu yaşatırız sevgili canlar. Ondan dolayı ben bütün varlığın kendisiyim. Eğer bu konuşmamdan dolayı yüce yaratan bana cehennem denilen bir yeri uygun görmüşse, eğer bu konuşmalarımdan dolayı beni insanların inandığı bir cehennemi Bana uygun görmüşse ben inanıyorum ki yaratıcı da benden beraber gidecektir. Çünkü benim aldığım nefes haktan başka bir şey değildir. Ve sizlerin de aldığı nefes haktan başka bir şey değildir. Canlar, hak asla kendini yakmaz. Yakarsa aşkın ateşiyle yakar. O cennete sokacaksa beni, o da benden beraber yaşayacak. Çünkü yine bu nefes onun nefesi, bu vücut onun vücutu, bu aşk, bu sevgi, bu varlık onun kendi varlığıdır. Ben sadece onun ardiye deposuyum ve sizler de onun ardiye deposusunuz. O her ne yapıyorsa ardiye deposunu kullanır ve oradan yapar. Ondan dolayı sevgili canlarım, konuşmalarımı da hoş görün. Çocukluğumdan belli bana çok yüksek konuşuyor derler. Hakikaten yüksek konuşuyorum ama kendime normal geliyor. Belki ekran başında bizleri izleyen canlarımıza çok yüksek gelebilir ama beni hoş görün ki benim adabım ve konuşma şeklim ve nefesim budur sevgili canlar. Burada yüksek ses diye bir şey yok. Bu bana göre öyledir. Tabii ki yüksek de konuşuyor olabilirim. Çünkü rahmetli Daştan Baba bir kulağı duymazdı. O benim inandığım, gönül verdiğim kişiydi. Ona söz yetiştirmek için, ona sözü duyurmak için yüksek konuşmaya alıştım. O gün bugün konuşmam hep öyle oldu. Ondan dolayı sesimi yüksek tonda bulanlar varsa onlardan özür diliyorum. Beni olduğum gibi kabul edin. Çünkü ben yaratılmışı olduğu gibi kabul ediyorum sevgili canlar.